Merhaba YouTube. Zafer'le yeni bir oyuna başlıyoruz bugün. Sunset Motel. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Güzel vakit geçirmeler. Biliyorsunuz ki simulator oyunlarına bayılıyorum. Yeni oyunumuzu oluşturalım. Boş diyor. Boşa tıklayalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Otelde neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Hemen yüklensin. Tabii ki de en iyi, en iyisi olacağız dostum. İşe atılalım da. Oğlum oyun bir de çöküyormuş. Ben var ya müziği kısmıştım belki telif hakkı olur falan diye de inşallah telif hakkı olmaz ya. Uğraştırmaz. Otelimiz burası.
Merhaba ve Sunset Motel'e hoş geldiniz.
Ananı satayım, nasıl kasıyor lan?
Misafir kabul etmeyeli uzun zaman oldu. Önceki sahiplerimiz başarılı olamadılar ve ayrıldılar. Umarım siz farklı olursunuz. Motelin otoparkında kullanmanız için bir araba var.
Bir dakika arkadaşlar, şunu bir arttırmam gerekiyor. Şu sesi arttıralım, ne olur ne olmaz. Şunu şöyle arttıralım. Bunu evet diyelim. Kontrollerden de şu ma e, hassasiyeti bir ayarlayalım. Düşürelim. altı yapalım. Bunu da onayla diyelim. Bakalım nasıl olacak.
Harika değil ama çalışıyor. Umarım moteli eski ihtişamına kavuşturabilirsin. İyi şanslar.
Teşekkürler. Motelimize gidelim. İçeriye bir girelim.
Elektrik panosu motelin kalbidir. Motelin elektriğini açmak için elektrik odasına gidin.
Lan ne oldu? Yangını söndürdük. Gücü aç. Gücü açtık.
Hadi işe koyulalım. Önce kapının üzerindeki tahtaları kırarak odayı açalım.
Kapının üzerindeki tahtalar. Tabii ki de yapalım. Ama şu fare hassasiyeti arkadaşlar çok uçuk ya. Bir dakika. Kontroller. Biraz düşürelim şunu ya. Bu ne oğlum? Ha, daha iyi oldu. Biraz daha düşürmemiz gerekiyor. Bir dakika. Yoksa ben oynayamam. İki yapsak olur mu ki ya? Ha, daha iyi oldu. Şimdi nereye gideceğiz? Ee, radyal menü açın ve çekici seç seçin. Hmm. Bir dakika, olmadı.
Az önce ben nereden yapmıştım lan onu? sekizi seçtik.
Odayı temizlerken köşeleri, duvar kağıdını ve mobilyaları dikkatlice kaldırın. Temiz bir oda misafir memnuniyetini arttırır.
Tabii ki hocam. Bir dakika. Oğlum bu otel şeye benzemiyor mu lan? Ha, benzemiyormuş. Sanki onu biraz andırıyor. Ha iyi, güzel, böyle arka arkaya.
Şimdi bu çöpleri dışarıdaki çöp kutusuna atalım ve odamızı temizlemeyi bitirelim.
Tabii ki. Oğlum çok <laughs> eğlenceli la. Her tarafı, her tarafı, her köşeyi alalım. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Şuradan R'ye basıyoruz. Elimizi seçiyoruz. Sonra bunu taşı diyoruz. Çöp kutusu nerede? Çöp kutusu burada. Attık. Sonra bunu aldık. Sonra bunu da attık. Başka kaldı mı? Kaldı tabii ki de. Kalmaz olur mu? Aa, böyle atıyormuşuz lan, dur.
Çöp kutularını düzenli olarak kontrol edin ve gerektiğinde boşaltın. Taşan çöp kutuları kötü bir görüntü oluşturur.
Basket atacağım arkadaşlar şimdi. Hazır mısınız? Tamam. Şimdi şimdi şunları almamız gerekiyor. Yani bunları o zaman kırmamız gerekiyor ki daha iyi olsun. Kırılmıyor ki. Çöp kutusunu temizlemesi için e, çöp kamyonunu çağırın tab. Çöp kamyonunu çağıralım. Nasıl çağırıyoruz hocam? Çöp. Sipariş. Okey.
Odayı açmak için elinizdeki çekiçle parkeyi kırarak başlayalım ve yapılacaklar listesinin geri kalanını tamamlamanız gerekiyor.
Tamam, tamamlayalım hocam. Bu değildi. R'ye basıyorduk. Buradan böyle açıyorduk. Hepsini kırıyorum arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bana hepsini kırmamı isteyecek. Televizyon gel buraya.
Şöyle arka arkaya basabiliyorsun ya. O çok iyi olmuş. Gerçek bir kırıcı. Sen de git. Sen de git. Sen. Bunlar ne onu bilmiyorum. Neyse. Burayı da mı halledeceğiz? Tabii ki halledelim. Ha, bu sağ tıkla iyileştiriyorsun bunu. Tamam. Burayı da mı sağ tıkla iyileştireceğiz o zaman? Hayır. O zaman şu camlar kaldı. Camları da iyileştirelim hemen. Aa, güzel oldu lan. Oğlum çok hoşuma gitti oyun ya. Okey. Burada bir şey kaldı mı? Buraya bir bakalım. Burada bir şey yok. Şunları da yırtalım hemen. Bunu da yırttık. Başka bir şey kaldı mı hocam? Ha, şurası kalmış.
Evet, artık duvar için kendinizi rahat hissettiğiniz bir boya seçebilirsiniz.
Evet, en sevdiğim konuya geldik. Boya. Çok severim ya. Neyse. Şuradan boyayı alalım. Boya. Ferah gözükmesi gerekiyor. O yüzden şunu alalım. Bir tane daha alalım. Tamam. Ha. Çok tatlı oğlum. Becerilerin kilidini açmak size oyunu farklı özellikler kazandırır. Ayrıca daha fazla gelir ve daha kolay kazanç elde edebilirsiniz diyor. Yani ne becerisi? Beceri diyelim. Bunu açtık. Yükseltme yaptık. Gayet güzel. Teşekkür ederim. Şimdi boyayı alıyoruz. Tavan da boyalım ya. Tavan önemli. Tamam. Şimdi burası kaldı.
Ha bitti. Vallahi boya bitti. Ha boya bitmemiş. Boyayı oradan tekrardan dolduruyor musun? Oğlum çok gerçekçi yapmışlar ha. Bu kadar düşük bir megabyte mı artık gigabyte oyuna göre bayağı iyi. Neyse burayı bitirelim. Buradan bir boya almamız gerekiyor. Boyayı aldık. Tasarım, zaten tasarımcıyım. Şu odanın tasarımlarını bana bırakın. Tasarım konusu bende. Aa, şimdi burası beyaz olduysa burası beyaz olsun mu? Yani farklı, yani farklı bir renk olursa büyük bir ihtimalle çok dikkat çeker. Çok fazla dikkat çekmesine gerek yok. İlerle-, ilerleyen zamanlarda odaların renklerini farklı bir şekilde yapabiliriz. Tamamdır. Şurayı da halledelim. Çok az bir şey kaldı.
Zemin için seçtiğimiz parkeyi döşemeye başlayalım. Güzel bir parke odanın atmosferini önemli ölçüde etkiler.
Okey. Yapalım. Aa, bir dakika. Parkelere girdik. Parkeler eğer burası çok açık bir renkse o zaman bu parke çok güzel olabilir. Yani koyu bir parke. Lan niye olmadı? Dur bir dakika, alışmam gerekiyor. Ses tonu çok güzel değil mi ya? Bitti mi lan? Ananı satayım, bitmiş. Bunu almıştık. Bir tane daha alalım. Bir tane yeter mi? Büyük bir ihtimalle bir tane yeter arkadaşlar. Bir başka almaya gerek yok. Bunu açalım.
Oğlum odanın rengi var ya, harbi söylüyorum çok uyumlu oldu ya. Şunu da yaptık. Burayı da yaptık. Burayı, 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 burayı hallettik. Az bir şey kaldı. Biraz daha almamız gerekiyor. Okey, bitirdik. Mobilyaları yerleştirin diyor. Tuşuna basarak okey, mobilya almamız gerekiyormuş. Mobilya alalım.
Şimdi odanın amacına uygun mobilyaları seçelim. Rahat bir yatak, güzel bir kanepe ve bir tuvalet seçelim. Unutmayın ki odaya koyacağınız her eşya ileride daha fazla para kazanmanızı sağlayacaktır.
Ee, mobilyalar nerede? Hocam mobilya yok. Allah Allah. Dur bakalım, biraz şöyle gidelim de ona göre bakalım ya. Ama mobilyaların genellikle burada olması gerekmiyor mu oğlum? Parkeler bunlar. Parkelik bir işimiz yok ki bizim. Bu harita. Aa, yumruk atabiliyoruz lan oyunda. Mobilyalar nereden alacağız ki oğlum ya? Bu araba bizim mi lan? Ananı satayım, arabayı ters çevirdik. Düzeltebiliyoruz mu? Düzeltemiyoruz. Ha. Bir dakika. Oda iki yüz bir açmak için yapacaklar listesi tamamla. Tamam. Aa, gardırop, lamba, listeler. Ne listeymiş arkadaş? Oğlum biz bunu nereden bulacağız ya? Abi alt tarafa bir tane mobilya. Acaba dur bakayım bir.
Tüh anasını satayım. Buradaymış ya lan. Oğlum az önce burası kilitliydi. Neyse. Bu değil, bir dakika. Ne yapıyoruz? Q, R, E ile değiştiriyoruz. Tamamdır. Tamamdır Johnny. Bir dakika. Şimdi koltuğumuzu seçelim. Koltuğumuzu nereye koyalım? Aa, koltuğu şöyle yap- Aa, bir dakika. Aa. Oo, çok iyi lan. Hocam bir dakika. Bir saniye. Dur bakayım bir. Oraya da biraz boşluk bırakmamız gerekiyor yalnız. Şöyle yapalım. Aha. Yaptık. Vallahi yaptık. Şuradan geri dedik. Ee, yatak yapacağız. Yatağı nereye ko- Ananı satayım bir dakika. Neyse bunları yerlerini değiştiririz diye düşünüyorum ya. Zaten param da biraz kısıtlı. Of, yatağın güzelliğine bir bakar mısın ya? Ananı avradını. Ananı avradını. Şunu da koyduk, tamam. Bunları ben değiştireceğim şimdi, bir dakika. Şimdi bu ne? Sandalye. Sandalye olur. Şuraya koyalım bu sandalyeyi. Ama sandalyeyi hangi renk yapalım? Sandalyeyi siyah yapalım abi. Sandalyeyi şuraya bir koyalım. Sonra geri dedik. Kitaplık dedik. Hmm. Hocam. Bu nasıl bir kitaplık? Bu nasıl bir kitaplık? Bu böyle. Bu bayağı büyük bir kitaplıkmış. Bu kitaplık buraya sığar mı ki la? Sığar ama çok şey kalmaz. Hmm. Şöyle yapsak. Of. Oy oy oy. Şöyle. Aha. Tamam. Şimdi hocam. Ee, banyo. Banyo. Lavabo olacak. Lavaboyu arkadaşlar. Lavaboyu tam buraya koyacağım. Yok. Lavaboyu buraya koyacağım. Bu ne? Elektra ne lan? Ha şey. Bu ne? Seni de buraya koyalım. Sen. Sen de şurada dur. Sen tuvaletsin. Sen fısk fıskiyesin büyük bir ihtimalle. Sen de tu- tuvalet kağıtısın. Okey. Şimdi bunları düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi buradan geri dedik. Ne, neyimiz kaldı bizim? Dekor. Dekorumuz kaldı. Yo, dekorumuz kalmadı.
Bu ne? Televizyon. Abi en sevdiğim yere geldik anasını satayım. Şunu da koyalım. Haha. Kitaplığın isimleri gözüksün önünde değil mi? Yalnız var ya, fırtına kopuyor dışarıda. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne? Bu ne anasını satayım la? Neyse ya. Bir tane bitki. Çiçekleri çok severim. Harbiden bu arada gerçekten çok severim çiçekleri. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bunları düzenleyeceğim de. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorduk? Şuraya gelmiştik. Ayna. Aynayı zaten halletmedik mi? Neyse şuraya koyalım bu aynayı. Şöyle mi olsaydı? Yok, böyle olsun. Dışarı şey içeriğiyle uyumlu olsun. Bu ne? Tamam, bunu da koyalım. Ana, koymasa mıydık lan? Tu anasını avradını satayım ya. Neyse onu satabiliriz belki ya, dur. Bu ne? Kahve sehpası. Tamam, kahve sehpası. Kahve sehpası. Bunu da böyle koyalım. Tamam, eksik bir şeyimiz varsa bakarız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu seç diyorum. Arkadaşım sen bir şurada bir dur. Gel buraya. Bunu seçtik. Bebeğim sen de şöyle bir dursana. Durabiliyor musun? Duramıyorsun ki. Anasını satayım. Dur lan artık. Duramıyor. Yavrum sen bir gel şöyle. Sen burada bir dur, tamam mı? Şimdi bebeklerim. Sen yüksek ihtimalle seni şöyle şuraya şu şekilde koymam gerekiyor. Sonra sen gel. O ne oğlum ya? Bunun ne bok işi var burada? Sen şöyle gel. Ama sen bununla uyumlu olacaksın. Şöyle aynen. Sen de tam buradasın. Bok yoluna gidiyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama sorun değil. Halledeceğim. Merak etmeyin. Canınızı sıkmayın. Bak çok güzel bir dekor yapacağım. Abi böyle var ya. Abi sen ne yaptınız falan diyeceksiniz.
Sen bir şöyle bir gitsene ya. Sen neredesin? Sen de gel. Sen de git şöyle. Okey. Şunu bir alayım. Burada bir yer kaldı mı, boş bir yer? Burada boş bir yer kalmadığına göre o zaman bunu biz buraya koyduk. Bunu benim silmem gerekiyor. Sil bunu. Bu ne? Bunu al. Sen de, sen de şu tarafa doğru git bakayım. Sen de git. Şimdi arkadaşlar bunu aa, böyle koyduk. Sen bir gel. Şuraya at. Sen de şöyle git. Sen de şöyle git. Şu kapıyı da kapat. Okey. Şimdi bunu buraya şu şekilde koyduk. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Oldu mu? Gayet on numara oldu. Şurası olmadı bir tek. Burayı nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani ne bileyim arkadaş. Bu kadar büyük yatağa gerek var mıydı ya? Şu an pişman oldum. Okey. Bu nerede? Bu burada. O zaman bunu buraya koydum arkadaşlar. Yapabileceğim en iyi şeyi yaptım anasını satayım. Bu burada. Bu ne? <clears throat> Abi bunu benim sil, ben bunu sileceğim ya. Bu çok büyük bir yatak oğlum. Bunu nasıl koyacağız oraya? Şurada şu şöyle köşeye olsun. Aa dur bir dakika. Gel buraya. Sen buradasın, tamam mı? Sen de şu köşedesin. Aynen. Şimdi buralar çok boş kaldı. Benim buraya bir yere bir yatak atmam gerekiyor. O yüzden R'ye bastık abi. Buradan böyle geldik. Ayna, bitki, gardırop. Bitkide de bir şey yoktu. Aynayı da yapmıştık. Gardıropta küçük bir gardırop koyalım. Tamam.
Yatağı nereden koymuştuk? Ha, yatak. Arkadaşlar yatak küçük bir yatak olsun bence ya. Çok büyük bir yatağa gerek var mı sizce? Ya da bu odadaki, yani bunu yapabilir miyiz ki ya? Ben sanmıyorum ama şunu bir koyalım. Masa. He. Masamız zaten var hocam. Bir tane koltuk atalım. Okey. Bir dakika. Şimdi şunu bir ver bana. Bunu buraya koyamıyoruz. Şunu ver. Bu burada bir dursun. Bu bunu da koyamıyoruz. Oğlum bu yatağı yani aha oldu lan. Aha. Oğlum hakikaten oldu ha. Gel buraya. Sen buraya gel. Sen var ya nerede dur biliyor musun? Sen bence kesinlikle şöyle durmalısın. Sen, sen de kesinlikle böyle durmalısın. Okey. Lamba. Ha, lambayı, lambayı unutmuşuz. Bir dakika hocam, lambayı unuttuk harbiden. Lambayı unuttuk. Aa, vazo. Vazo. Böyle bir vazo olsun. Halı. Bu ne boktan bir halı lan? Hayır, sizin yapacağınız halıya tüküreyim ya. Hakikaten bok gibi ya. Şimdi lambayı halledeceğiz. Lambayı seçtik. He. Odanın tam ortasına şuraya bir tane yaptık. Lambayı hallettik. Tabii ki de burası boş mu kalacak? Hayır. Buraya da şöyle düz durayım da. Tamam.
Harika bir iş çıkardınız. Sırada iki yüz iki numaralı odayı açmak var. Müşterilere vermek için birkaç odamız olması bizim için en iyisi.
Okey. Tamam. Şimdi hocam bunu benim şöyle yamuk koymam gerekiyor ki daha seksi gözüksün. Bu vazoyu da abi buraya koymam. Hayat düşer müşer, bir yerimiz kırılır. Ya kırılır dedim, bir yerimiz kesilir, ne kırılması ya. Bunu tam böyle bunun ortasına koymaya gerek var mı? Hayır. Şuraya koyduk. Şu şekilde şöyle oldu. Tamam. Şimdi bunu düzeltelim. Aa, en sevdiğim konuya geldik. Banyo. Fıskiye tam ortasında duruyor değil mi? Şöyle yapalım. Tamam. Bunu buraya şu şekilde koyduk. Tuvalet. Tuvalet burada. Peçetelik de tuvaletin yanında. Okey. Tamam. Evet arkadaşlar, bir oda düzenimiz bitti. Yorumlara belirtirsiniz odanızın, odamızın nasıl olduğunu. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonrasında bunların düzenlemesine geçeriz.